Şimdi üçüncü parçadan devam ediyorum. Ee, şurada burç var. Önce burcu çizelim. Ee, buradakinde ölçü yok çünkü buradakiyle bu aynı. Mesela şuradakinde de yok. Aynı ürünler olduğundan. Ha, şurada dökme demirmiş ya. Bu parçayı biz e, şey çelik yapmıştım biraz önce ama e, dökme demirmiş. Onu tekrar malzemesini değiştiririz. Bunda da ölçüyü değiştirecektik. Şimdi devam ediyorum. Hmm, burcu çizeceğim demiştim. Geldim. Ön veya üst düzlemde çizebiliriz. Silindirik parça olduğu için. Şöyle. Hmm, çap otuz, çap yirmi, çap on iki. altı, on ve on beş. Geldim boylarına altıya yirmi. Şurası altı milimetre. Şurası da on dört milimetre. Unsurlar döndür diyorum ve onaylıyorum. Kaydet. Burç. Kaydettim bunu da. Kapattım. Şimdi şunu çizelim kasnağımızı. Burç bronzmuş bu arada. Kapattık ama ön, önce onları bir düzenleyeyim. Yani şurada otuz dört, hmm, burada otuz altı. Bu kesinlikle hatalı. Ee, orada bir sıkıntımız var. Ee, burası da elli dört. Burada elli altı. Muhtemelen bu elli dört, bu otuz altı. Burada bir karışıklık olmuş. Onları e, her ikisini de aynı yapacağım. Buralara oturduğu, oturması gerektiği için. Önce onları bir düzenleyeyim. Şuradan burca malzeme atayalım. Bronz sanırım. Ee, malzemeleri düzenle. Hmm, bakır, çinko, diğer. Şuna bir bakalım. Magnezyum var. Diğer metaller. Bir daha bakayım. Neydi? Bronz. Yanlış mı bakıyorum? Evet, yok, bronz. Hmm. Hmm.
Yani titanyum, çinko, bakır, alüminyum, alüminyum, bakır, demir, çelik. Yani bronz muhakkak vardır ama ben bulamadım sanırım. Yani yok. Sonra tekrar bakarım buna. Evet, hepsi bakır. Heh, kalaylı bronz buldum. Hmm, magnez bronzu diyor. Yani bu olsun. Alüminyum bronz var. Tamam. Kalaylı bronzu seçtim. Uygula ve kapat dedim. Bunu tekrar kapatıyorum. Kaydet. Sonra e, yatağı açtım. Yatağın malzemesi dökme demirdi. Şu şunları bir kapatayım. Hmm. Yani dökme demir de kesinlikle vardır ama. Ha, pardon, şurada gözümün önünde ya. Dövülebilir dökme demir olsun. Uygula. Hmm, görüntüsü bayağı şey oldu. Bir daha bakayım. Gri'yi seçiyorum. Bir şey değişmedi. Neyse, kapatalım. Böyle kalsın. Ee, sonra birinci parçada değişiklik yapacaktık. Aslında yatakta bir tane daha değişikliğimiz vardı. Hemen şöyle bir bakalım. Ölçüsü elli dört. elli altı yapacaktık bunu. Şöyle yükseklik ekstrüzyona geldim. elli altı dedim. Sonra şuraya geldim. Şuradan şurası otuz altı. Evet, tamam. Onayladım, kaydettim ve kapatıyorum. Sonra birinci parçamızı açalım. Tabla. Ee, geldim.
Hmm, şuraya bakmamız lazım. Çizimi düzenle. on bir değil bunlar. on ve on. Ayarladım. Şimdi tekrar kontrol ediyorum doğru mu diye. elli altı evet. otuz altı evet, tamam. Kaydet dedim. Şimdi de devam edebiliriz. Yine dedim. Şu e, kasnağımızı çizebiliriz. Şimdi şuradaki kesitini çizip döndürerek katı oluşturacağız. En kolay yolu bu. Hemen başlıyorum çizmeye. Ön düzlemde açtım skecimi. Şöyle bir önce merkez çizgisi çizeceğim. Şöyle yarısını çizip aynalayabilirim. Sanırım şöyle diyordu. Üst çizgisini en son çizebilirim. Ee, hemen bakıyorum ölçülerine. Çap yirmi, çap otuz. Yani şurası yirmi olduğuna göre on, otuz olduğuna göre on beş. Sonra devam ediyoruz. Şu dipteki çap yok. Ee, onu galiba şuradaki yedi milimetreden çıkacak o. O zaman üstten geleceğiz. Çap altmış, çap elli ikiden başlayalım. Şuradan şurası çap altmış yani otuz. Burası elli iki bölü iki yirmi altı. Şöyle hemen iç kısma bakayım bir de. Hı, orada yedi milimetre kalacak şekilde sanırım simetrik yapacağız orayı. Birbirine. Evet. Tamam. Şöyle yapacağız o zaman. Yine donmaz inşallah.
Şöyle komuttan çıktım ve şöyle getirdim. Sonra şurası yedi milimetreymiş. Tekrar şöyle taşıyorum biraz daha. Evet. Şimdi hemen on beşten yirmi altıya çıkıyor. on bir milimetre var. yedisi gitti. dört milimetre kaldı. O zaman şunları da iki iki paylaştıracağım bunu. iki milimetre ve iki milimetre kalıyor zaten. Şimdi boylarına girelim bir de. Ee, iç kısım on milimetreymiş. Dış kısım otuz milimetreymiş. Hemen düzenliyorum. Yani şuradan şöyle şuraya on milimetre. Hatta bunu beş yapmamız lazım. Simetrik aynalayacağız sonra. Burası da otuz milimetreymiş. Şurası da otuzsa da on beş olacak. Aynı şekilde buradan burası da on beş. Şimdi tekrar bakıyorum. Ee, yani şurası ile şurası demek ki aynı boyda. otuzun dışında şurada bir boy yok. Buranın boyuyla ilgili. Evet. Demek ki aynı boyda kabul edeceğiz onları. Devam edelim. Aynalama komutuna geldim. Şöyle şu kısmı seçiyorum. Nerenin etrafında eksenimiz yok, pardon. Önce eksenimizi çizelim. Şöyle. Şunu pardon otuz yapacağım. otuz. Hmm. otuz yaparsak olmayacak. on beş yapalım. Tamam. Şimdi objeleri aynala diyorum. Şöyle şunları seçiyorum. En alttakini seçmeyeceğim. Şu çizginin etrafında aynala dedim ve onayladım. Sonra objeleri uzat diyorum. Şurayı uzattım. En üstte de bir çizgi çizdim ve kapattım burayı. Şimdi unsurlar döndürerek katı oluştur diyorum. İki tane eksenim olduğu için otomatik algılamadı. Ekseni gösterdim ve döndürdüm. Evet. Bu da kasnağımız. Şöyle kesit alırsak eğer görürsünüz. Oradakinin aynısı çizmiş olduk. Şimdi kesiti kapattım. Malzemesi bu da demirdi. Hmm.
Biraz önce şuradaki demirlerden kullanmıştık. Burada da demirlerimiz varmış. G yirmi. yirmi iki miydi bu? yirmi miydi? yirmi altı. Hmm, yirmi altı yok. yirmiyi seçtim. Kapat dedim. Bunları da kaydet. Kasnak. Kaydettik. Şimdi devam edelim. Şurada sadece milimiz kaldı. Milimizi de çizdik mi bitiyor. Yeni dedim. Parça dedik. Ön düzlemde çizim oluşturuyorum. Bir bakayım parçaya. Yani şurada milin kaymaması, durması için aslında segment gibi bir şey vardır diye baktım ama yok öyle bir şey. Düzmüş. Şöyle. Şurası çap onmuş. O zaman yarı çap beş olacak. Boyu on altı. Aynı şekilde burası da yarısını çizip yine döndürerek katı oluşturacağım. on altı. Toplam boyu da seksen ikiymiş. Şurası o zaman elli. Kısmın çapı kaçmış? Çap on iki. O zaman yarı çapı altı. Unsurlar döndürerek katı oluştur. Şu eksen etrafında. Pardon. Yine fazla bir çizgim var. Evet. Bunu hızlı çizerken maalesef oluyor bunlar. Şu eksen etrafında onayla. Kaydediyorum bunu da. Mil. C bin kırk. bin kırk da yok. bin kırk beş var. bin kırk beş seçtim. Kapatıyorum. Kaydet. Şimdi, şimdi tekrar durdurayım. E, montajı da ayrı bir videoda çekelim. Başka bir parçamız kalmadı sanırım. Evet, kalmadı.